Selamlar herkese. Bugün Pantheon ve AKSHAN ile Miss Fortune ve Gangplank'e karşı oynuyoruz. Şimdi burada sadece aslında bunu geri gönderip bunlarla erken aşamada bir şeyler yapabiliriz ama bunları aynen gönderip sadece yaralı Akyıldız'ı bırakacağım ve erken aşamada bir nevi AKSHAN çekmeye çalışacağım diyebilirim. Ki aslında başlangıç için iyi şeyler bile çektik denilebilir. Çünkü burada destan arayanı oynayıp buna karşı bir blok koymak isteyebilirim ama sanırım bunu yapmayacağım arkadaşlar. Destan arayanı aslında yok, pas geç ya. Zaten karşılamayacağız. Çıkarsın iki hasarını. Aslında bu yaptığım aşırı tehlikeli bir şey. Şimdi tur 2'de ya aslında Pantheon için şey yapabiliriz ama bütün buff'ları buna vermeyi tercih edeceğim. Bu yüzden dağ keçisi gelsin. Gerçekten savunmada oynamaya ihtiyacımız olacak çünkü bu desteğe karşı. Çünkü gerçekten aşırı sağlam bir agro olacak karşımızda. Ama burada rakibin ne oynayacağı da çok önemli. Gerçekten. Peki devam. Şimdi pas geç. Saldırmayı gerçekten düşünmüyorum. Burada destan arayanı aslında open attack yapmazsa oynayıp
Belanı mı arıyorsun? Buldun işte.
yaralı Akyalaz'ı oynasam aslında hem buna karşı blok çıkarmış olurum. Tamam gelsin. Çünkü sadece bir tanesiyle saldıracaktır. Tahminen bununla saldıracaktır.
Ölülere para gerek.
Aynen. Miss Fortune'a karşı çünkü bu gerçekten korkutucu bir dehşet. Aslında burada baitleyebilirdim arkadaşlar. Destan arayan oynardım. Ardından artı 2-0 verirdim. 2'ye çıkardı. Canı da 4'e falan çıkardı. Ama burada bunun karşısında bunu oynayıp ardından buna artı 1 artı 1 versem. Hem burada hasarımızı arttırırız. Pantheon'a karşı hızlandırırız ki ben buna artık hani buff vermeye başlayacağım. Kesemeyecek. Aynı zamanda da sadece tek bir hasar almış olacağız. Yani Gangplank'in level atlamaması gerek ki tur 5'te oynayıp Gangplank'i level atlatmaya yakın olduğunda canımız yanmasın. Şimdi burada direkt open attack yapacağım ki rakip Miss Fortune'u oynamak zorunda kalsın. Şimdi aslında bir nevi istediğim bir şey yaptım bile denilebilir. Burada buna artı 1 vermeyi isteyebilirim ama sanırım bunlardan birini kullanıyor olacağım. Normalde geceyi kullanmak daha mantıklı olsa da ölmesine izin vermeyip doğrudan aslında bize çıkardığı hasarın neredeyse iki katını çıkarttık diyebilirim. Ve rakip bunun için bir Miss Fortune harcadı.
Şimdi burada sırf blok olsun diye aslında bunlardan birinde oynayabilirim. Ama büyü manasına daha çok ihtiyacımız olacak ki diğer tur bunu kaybetmeye bir nevi okeyim de. Çünkü bununla saldıracak, karşısına bunu koyacağım. Ya da buna can verebiliriz. Artı 2 can verip 6'ya çıkartıp 5'e 6 bile yapabiliriz. Aynen, burada aslında mücevheri buna vermeyi tercih edebilirim. Ardından tamam diyelim. En azından bu tur Miss Fortune'a saldıramayacak.
Ayakta kimse kalmayana kadar ateşe devam.
Oo.
Tam benlik.
Destan arayanında aslında bir tık oynamak zorundayız artık arkadaşlar. Çünkü canımızı yakacak yani. 2 hasar direkt geçirecek. Bu ölürse yine sıkıntıdayız. Burada sanırım bunu öldürmesine izin verebilirim. Ya da vermeyip böyle oynayabilirim ki 7'ye 2 olur. Devam. Gangplank'le saldıracağı zaman gözünü korkutabiliriz. Ki diğer tur yine open attack yapacağım ve rakibi yine bloklamak zorunda bırakacağım. Manası yok. Bizim manamız var. Aynen, pas geç. Şimdi avare aslında çok tatlı. Ama burada sanırım direkt open attack yapıyor olmak bize daha çok fayda sağlayacaktır. Çünkü bloklamazsa oyunu bitireceğiz. 11'e çıkacak. Ama mutlaka bir şey oynayacaktır rakip. Hatta iki şey geldi. 2 hasar ona çıkarttı. Şimdi aslında bu yaptığın bizim için çok tatlı kanka. Neden tatlı? Bir dakika. Bu buna vuruyor. Totalde 3 hasardan korumam gerek. Buna artı 2 can vereceğim. Totalde canı 5'e çıkacak. Ardından buna solgun kamer vereceğim. Böyle olacak. Ve ek olarak bu tur Pantheon'u oynamak yerine buna bir de şekillendirilmiş taş vereceğim. Canı yok diye arkadaşlar. Burada da oyunu aynen bitiriyor olacağız. Yani totalde 15 hasar vuruyor olacağım. Karşısına da blok koymamayı tercih etti ki okey, zaten rakip teslim oldu. Sıradaki maça geçelim. Karşımızda şimdi Anivia var arkadaşlar. Yani oyunu bayağı erken aşamada bitirmem gerekecek diyebilirim. Şimdi hükümsüzlük haini bırakabilirim. Bunları aynen geri göndereceğim. Hükümsüzlük haini de olur da bir adını da unuttum ya. Gerçekten adını unuttum yani. Neyse, 9 manalık bir kart var. Oynadığı zaman bütün yeri temizliyor ya da aynı şekilde bütün yeri dolduruyor. Şimdi AKSHAN gelsin.
Akshan'ı çok hızlı level atlatacağız. Çünkü rakibin Akshan'a karşı yapabilecek hiçbir şey yok. Yani çok üniteli bir deste değil. Tur işte 7 manada 8 manada falan artık hani bayağı can sıkmaya başlayan bir deste olacak. Kader taşları geldi. Daha keçim gelsin. Diğer tur çünkü rakibin canını feci şekilde sıkmak istiyorum. Aynı zamanda destan arayan da gelsin. Turu aynen bitir. Bloklamak zorunda bırakalım rakibi. Solgun kamer çok iyi. Şimdi burada buna artı 1 artı 1 kazanıp bunu aynen susturacağım ki daha fazla mana taşı almasın.
Gümüş yağmurda dans eden iki figür görüyorum.
Aynı zamanda 3'e 4'e çıksın. Başka manamız yok. Gerekirse bu tur Akshan'la saldırmayız. Ki 2 hasar verip ne var ne yoksa öldürdü. Zaten hız... Aa, yavaş değilmiş. Kendimi de şey yapmayayım. Gel bakalım. Yani oynamasam gerçekten olurmuş yani. Bir nevi zararda çıktık. Open attack yapsam gerçekten canını yakarmışım. Ama yapacak da bir şey yok. Şimdi şanslı keşif oluşturması güzel. Buna veriyor olmam da güzel. Çünkü ilerleyen aşamalara gerçekten en azından buna bir aban vermek rakibin canını feci şekilde sıkar. O yüzden direkt sen gel.
Shurima'nın en gizli yerini Nezuk'tan getirttim.
Aynı zamanda bu tür solgun kamerada oynayabiliriz. Hani bir çığ gelirse en azından. Şimdi artı 1 artı 1 vereceğim. Aynen kendisi de yazgıdan bir artı 1 artı 1 daha alacak. 5'e 4 olacak. Sadece 3 can çekmiş olacak. Diğer turda ben 6 hasara yakın vuruyor olacağım. Buradan aslında bir büyük halkanı çeksek bize feci şekilde fayda sağlar ki büyük halkanı da gerçekten geldi.
Vay vay vay.
Tamam, devam. Diğer tur rakibin yarı canını alacağız arkadaşlar. Kaç ettin? 2'ye 5 değil mi? Şimdi sen gel. Bir kart çekelim. Aslında atla. Bir destan arayan daha. Aslında Pantheon'u oynasam 4 mana 2 manaya koruyacak hiçbir şeyim yok. O yüzden aynen saldır.
Haritaya bak.
Şimdi bunu buna versem 6, 4, 10 yapıyor değil mi? Bunu Pantheon'a saklasam sanırım daha çok fayda sağlarım. 3 manada zaten Pantheon'u kesemez. Gel bakalım. Turu da aynen bitir. Büyü manasına ihtiyacımız olacağı için durdurmayacağım. Zaten 7 manada bu tur artık Anivia oynayacaktır.
Muhtaç olduğumda.
Şaşırdık mı? Asla. Şimdi avare gelsin.
Açgözlülük herkesi canavara çevirir. Pislik.
Şimdi şöyle karşılasam aslında 4'e 1 oluyor değil mi? Bu her şeye bir hasar verdiği için. Onun büyük kalkanı gidiyor. Burada buna artı 1 artı 1 ve büyük kalkanı vereceğim. Bunu yapıyor olmamın sebebi aslında zaten her şekilde yapacak olmamdan kaynaklı.
6'ya 4.
Korkunun yüzünden.
Aynen pas geç. Umarım ekstra bir buff gelir diyecektim ki AKSHAN geldi. AKSHAN level atlamış biçimde gelecek.
Boş lafla işim yok. Çünkü işim var. Kuralları çiğnemem. Esnetirim.
Şimdi hükümsüzlük ayini burada bize feci şekilde fayda sağlayacak. Umarım 9 manalık büyüsünü oynar arkadaşlar ki rakibin canını feci şekilde yakarız. Pantheon'un level atlamasına 2 tur var. Bu tur bir şekilde buff vermem gerek ki afet tarihçisini oynadığına göre onu yapamayız. O yüzden öncelikle bu gelsin.
Ya ta buz havasının öte yakasından geldi.
Burada ilk saldırı rakip çeker ya da başka bir şey oynamak istiyorum. Dost birimi güçlendirdi. Yani sanırım büyük kalkanı bize daha çok fayda sağlayacaktır. Şimdi kanka 4 manayı gerçekten bekletiyor olacağım. Ve tam olarak böyle saldıralım. Diğer tur Pantheon'u level atlatacağız zaten. Bir cana düşecek. Gerçi diğer tur artık level atlıyor olacak değil mi Anivia'lar? Kaç geçiriyoruz ya? İyi, bunu erken kullanıyor olması güzel. Bir de büyük ihtimal bunun için Anivia kullanacaktır. Aynen öyle. Devam. Daha fazla bir şey oynayamayacağı için burada dağ keçisini oynasam diğer tur bana blok sağlayabilir aslında. O yüzden gelsin. Rakibin elinde 5 kart var. Aslında bayağı da korkunç bir şey. Bu güzel. Tekrardan şanslı keşifle en azından kurtarabiliriz ki rakibin elinde 2 tane Anivia oldu arkadaşlar. Bu artık can sıkar diyebilirim. Tamam, devam. Oynayabilecek bir şeyimiz yok çünkü buna karşı. Şimdi her şekilde ölecekleri için.
Vaktimi harcama.
Sanırım böyle yapmak en mantıklısı olacak. Diğer tur zaten 3 tane falan Anivia çıkacak arkadaşlar. Bu tur o yüzden en azından Pantheon'u level atlatmak istiyorum. Onu da şöyle yapacağım. İşbilir yağmacı gelsin.
Eğer görünüyorsa herhalde değerlidir ha?
Hadi bakalım. Bunu öldürmeden şanslı keşif yapabilirsek tatlı olacak. Ne verdin? Rakip çeker ya da artı 2 0. Sanırım rakip çekeri tercih edebilirim. Abanı var zaten. Level atlayacak değil mi? Aynen öyle. Büyük kalkanı ve Elusive istiyor olacağım.
Kulak verin. Artık değil aklar, değil kalpler.
Gerçekten bu arada Pantheon'u o kadar yavaş level atlattık ki. 9'a 3.
Ciğerlerine havayı, yüreğine sevgiyi bolca doldur.
Bu arada gerçekten iyi geldi diyebilirim. İzci, rakip çeker, aban ve can çalması var. Tabii ilk saldırı gelse çok daha tatlı olabilirdi. Çünkü ölecek yani. 4'e 6 oldu.
Bizimdir.
Savaşmaya mecburuz.
Aslında istediğim de yaptı diyebilirim. Şimdi bunu çek. Buna artı 2 artı 1 ver. Aynı zamanda bir de aban ver. Şimdi ek olarak güç yadigarlarından dost birimlere bir de ek olarak artı 1 değil de tekrardan öngörü ver. Buradan bağışlayıcıyı çekiyor olacağım arkadaşlar. İki kere atması gerekecek. Ben burada bırakacağım. Zaten scout'umuz var. Tehlikeye atmaya değmez. Hadi bakalım. Buz tuttur gelmesin. Buz tuttur gelmesin. Ne geliyorsa gerçekten gelsin. Başka hiçbir şey istemiyor olacağım. Ama daha iyisi var. Elimizde hükümsüzlük ayini var. Bu yüzden umarım yavaş bir büyü yapıyor olur. Hadi abi. Hadi bütün mananı tek seferde bitir ve bu oyunu bana kazandırt. Kanka sen o kadar mükemmel bir insansın ki hani ben gerçekten seni var ya o kadar çok seviyorum ki bir mana taşımı yok ederek iki büyüyü birden iptal ediyorum ve bu oyunu burada aynen kazanıyoruz artık arkadaşlar ki en fazla 2 veririm, 4 veririm. Aynı zamanda bundan gelecek artı 2 artı 2 daha 7 falan veririm. Ama burada artık kazandık. Okey. Sıradaki maça geçelim. Karşımızda şimdi Ekko ve Zilean var arkadaşlar. Şimdi bunların alayını geri gönderelim. Erken aşamada hiç yoktan AKSHAN ya da buff verebileceğim bir şey istiyorum ki. Ya bu aslında fena değil. Gel kanka.
Gölgelerden çık iblis.
Aynen saldır. Turu da aynen bitirelim. Şimdi karşı taraf genel olarak ihtiyacı olan her kartı çekebilecek arkadaşlar. Aa. Bu destede Çileğen Kuyuşlusu oluyor mu ya? Bu çakma Anivia gibi bir şey arkadaşlar. Aynen pas geç.
Çok iyi. AKSHAN gelsin. Akshan'ı koruyabilecek bir şeyimiz yok. Belki gizemli atış falan atar ama zaten Akshan'ın üstünden gitmeyeceğiz. Hani ihtiyacım olan tek şey Savaş Bey'in sarayı ve level atladıktan sonra diğer gelecek olan Savaş Bey'in hazinesi. Yani dediğim gibi burada Akshan'la saldıramayacağız.
Seni uyandıranla tanışmak istemem.
Sırf elinde bu kart olduğu için ki AKSHAN ölmesin. Aynen saldır kanka.
Beni dinle.
Karşılasın. Bir tane şeyimiz olsun. Mücevherimiz olsun. Yeterli. Bu mücevherle buna artı 1-0 kazandıracağım. Bunu yapıyor olmamın en büyük sebebi ise şu. Pantheon'u hızlı biçimde level atlatmak diyebilirim aslında. Şimdi turu hızlı biçimde bitirelim. Bir sükunet daha. Bundan bir tane daha oynayıp level atlatsın da. Başka hiçbir şey istemiyorum. İyi, Zilean geldi. Zilean bir de 2 mana. Bu kaç manalıktı? Bu da 2 manalıktı.
Buraya gelmemiş miydim ben?
Pas geç. Şimdi burada yapsın yapmasın aslında direkt sükunet verip elinden almayı feci şekilde isteyebilirim. Ama bir hasar bunu daha sonrası için saklıyor olacağım. Bu turda artık verebileceğim herhangi bir buff'ım yok yani. Tamam, devam. Rakip sürekli kart çekecek. Buna yapabilecek hiçbir şeyimiz yok. Şimdi işin güzelliğine gelelim. Bunu değil de bunu tam olarak oynayacağım.
Kafaları kır, malı götür.
Çünkü bu arkadaşlar her vuruşunda bir şanslı keşif sağlayacak bize.
Ne acayip tiplersiniz siz.
Ardından tam olarak böyle saldırmak isteyebilirim. AKSHAN'ı hızlı level atlatmak için bağışlayıcı kullanmaya gerek var mı diye düşünüyorum.
Adalet.
Sanırım kullanabiliriz ya.
Pardon? Ne iyi ettin de geldin.
Tamam. Şu yaptığı hamle bizim için gayet güzel bu arada.
Bu da neymiş böyle?
Şimdi elimizde bir şanslı keşif oluştu. Aa, çakal seni. Tamam. Dost birimi güçlendir. Burada umarım rakip çeker verdi. <laughs> Ver, önemli değil. Gerçekten önemli değil. Ama burada aslında bununla bunu kesebilirdik diyeceğim ama yani hasarı yetmediği için yapamayız. AKSHAN bu tur gidecek arkadaşlar. Büyü manamız kalsın. Şeyi kesmem gerekecek. Bir AKSHAN daha çektik. AKSHAN bu tur aslında level atlayabilir. Ama gerek var mı? Yani şu an için yok diyebilirim. Bu oynadığı kart da elindeki bir kart destesine koyuyor ve seçtiği kartın birebir kopyasını elde ediyor.
Ne haber Bo?
Yani dediğim tam olarak buydu. Şimdi bu kartın özelliği saldırdığında hem bana hem de benim rakip şeye, yerimdeki her şeye bir hasar vuracak. O yüzden direkt yapmadan sustur diyeceğim arkadaşlar. Bir manada ekstra bir şey yapamaz.
İyi insanlara kayıtsız kalmaz.
Akshan'ı oynamaktan çekinmeyeceğim.
4'e 2. Burada sanırım bunu tercih ediyor olacağım. Karşısına koymak için. Ya da bundan daha çok verim alabilirim aslında var ya. Aynen.
Değil mi?
Böyle yapmak bizim için daha faydalı olacak diyebilirim.
Üstüme çok yakışacak.
Gelen şanslı keşifi de aynen buna vereceğim. AKSHAN zaten sonrakinde level atlayacak ki buna ilk saldırı vermek bize feci faydalı olacaktır. Dediğim gibi AKSHAN direkt level atladı. Şimdi öngörüde bulunarak Pantheon'u çekersek o kadar tatlı olur ki bizim için. Gel bakalım. Öngörüde bulunalım. Tabii ki Pantheon'u vermedi. Ne verdi? Avare verdi. Şimdi Avare'yi oynamak yerine aslında bununla doğrudan bunu öldürebiliriz arkadaşlar. Bir manaya koruyabilecek hiçbir şey yok. Zilean elinden gitsin.
Adalet hızlı çözecek.
Diğer turda vurabildiğimiz max hasarı vuralım. Aslında bunu daha iyi bir şey için saklıyor olabilirdim ama bir an için dedim ki ne gerek var.
Çok sürmez.
Aynen saldır. Birine blok atacaktır.
Bir el atın.
Şimdi AKSHAN varken aslında burada diğer bir avareyi oynayabiliriz.
Bu Zaun için. Geri döndüm.
Ya da daha iyisini yapıp işbilir yağmacıyı oynayarak elimde bir şanslı keşif daha oluşturup Akshan'ı bufflayabilirim. Şimdi gel bakalım, güçlendir diyelim.
Kendini çok geliştirdin Bo.
Şimdi büyük kalkanı bize feci şekilde fayda sağlar.
Vay vay vay.
Ardından tamamlayıp pas geçelim arkadaşlar. Turu da aynen bitir. Bu arada Pantheon'un level atlamış olması gerekiyor. Aynen. Diğer tur artık Pantheon level atlamış olacak ve oyunu bir nevi bitirebileceğiz diyebilirim.
Yukarı gidiyorum.
Şimdi bir hasar vereceği için burada buna açıkçası <laughs> direkt sustur vereceğim.
Gelişini kurtarmaz.
5 hasara düşeceğiz aslında. Aslında şöyle de yapabilirim. 16 cana düşeceğiz. Sanırım bu hasarı almayı tercih ediyor olacağım arkadaşlar. Büyük kalkanı gitti ama olsun. Şimdi tur sırası bize geçecek. Bu tur Pantheon'u oynamaktan açıkçası çekinmeyeceğim.
Aa, tamam hatırladım.
Bakalım. Umarım herhangi birine bir büyü yapar da şey yaparız yani. Pantheon'u bu tur level atlatır, ona göre bir şeyler düşünürüz. Pas geç. Bir saatli bomba, bir kart daha çekti. Aynen pas geç.
Vakit harcıyoruz.
Oo, çırak kari bir tık kötü.
İkatya yardım istiyor.
Yine pas geç. Olabildiğince çok yere ünite koymaya çalışıyor rakip. Bol bol da kart çekiyor.
Anımsamaya başladım.
Burada aslında Zilean'ı çekse level atlamış olacak. Yani Zilean en azından level atlamış olacak. Aynen pas geç. Şimdi burada sanırım buna artı 1 artı 1 verip bunu susturmak benim Pantheon'umu level atlattıracaktır artık.
İblis yok etmeye hazır mısın Kahin? Kulak verin. Artık ne ilahlar ne iblisler.
Gerçekten sağlam bir top deck aldık aslında yani. Ne verdi? Rakip çeker, büyük kalkanı, yenileme, dayanıklılık, eklenti. Bu tür oyunu bitirme şansımız çok yüksek.
Ben olsam böyle acele etmem Kayn. Ben bile kendime dur mu diyorum. Sizinle uğraşılmaz.
Şimdi burada buna artı 2 0 vereceğim ki level atlasın. Ardından bununla hepsine arkadaşlar artı 2 artı 2 ve büyük kalkanı vereceğim. Ardından bununla bunu çekeceğim. Başka çekebileceğimiz bir şey olmadığı için. Şimdi böyle yapıyor değil mi? Burada artı 2 tekrar vereceğim.
Yazgım benden.
3 can değil mi? Ardından bir artı 2 daha versem fayda sağlıyor mu? Aynen. Burada tam olarak oyunu bitiriyoruz. Artık buna herhangi bir şekilde buff vermemesi gerekiyor. Burada oyun aynen bitiyor. Okey. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın.
İyilik doğru dünyaya bir adım daha yaklaştı.
Gelecek bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.